İşten eve geldiğinde büyük bir rahatlama hissediyor musun? Bunun sebebi yaptığın işten keyif almaman. Yanlış bir iş yapıyorsun. Aslında çalışmak keyifsiz ya da sıkıcı bir şey değildir. Sadece yanlış şey üzerinde çalışıyorsun. İçindeki bu huzursuzluğun nedeni başkası için çalışman. Zaman hepimizin sınırlı miktarda sahip olduğu bir değer ve sen bunu başkasına satıyorsun. Kendi hayallerim ve hedeflerim üzerinde çalışmazken ben de çok mutsuzdum. Ancak artık her şey değişti. Çalışırken bir amaç uğruna çalıştığımı biliyorum. Kendimi boşlukta hissetmiyorum. Çünkü kendi işimi kurdum, bir patron oldum. Seninle tek başına para kazanman mümkün. Hiçbir şirkete, yöneticiye, patrona ihtiyacın yok. Patron sen olabilirsin. Ben sıfırdan yükseldim ve rahat bir hayata ulaştım. Eski halime benzeyen insanlara yardım ediyorum. Benim gibi patron olma yolunda karşına çıkacak sorunları rahatça geçebilmen için üç e-kitap kaleme aldım. Bir yıl boyunca tekrar yapamayacağım büyüklükte bir kampanya var. Sınırlı kontenjan kaldı. Detaylar için siteye göz at ve ardından bana mesaj gönder.